Arkadaşlar merhaba. Fethullah Gülen'le Said Nursi Hazretleri arasında gerek manen gerek madden zerre kadar alakası olmadığına dair videolar yapmaya başlamış. Bunların birincisinde temel olarak ikiye ayrılmış. Bu temel farklılıkların birincisinde Fethullah Gülen'in Said Nursi Hazretleri ile gerek yüz yüze gerek haberleşme yoluyla olsun zerre kadar bir alakası olmadığını gerek kendi ifadeleriyle gerek şahitlerle ifade etmiş. İkinci olarak manen alakası olmadığını yine kendi ifadeleriyle ve e, maddeler halinde ifade on yedi maddeyle ifade etmeye çalışmıştık ki buna dair e, eserlerinde yüzlerce farklılık olduğu izah edilebilir. Bizimki denizden bir damla hükmünde oldu. İkinci olarak da iki, e, temel farklılıklarda ikiye ayırmıştık dedik. Birincisini söyledik. İkinci olarak İslami anlayış ve itikat noktasında, e, bakış noktasında, yaşayış noktasında da zerre kadar alakası olmadığını, Fethullah Gülen'in Said Nursi Hazretleri ile zerre kadar alakası olmadığını söylemiştik. İzahını ise bundan sonraki bu videomuzla beraber izah etmeye çalışacağız. Mevzumuza girmeden önce FETÖ'nün bu aziz millete, bu bin yıldan beri Kur'an'a hizmet etmiş, gerek maddeten gerek manen dinsizliğe siper olmuş, kale olmuş bu aziz millete üç mühim manevi darbesi oldu. Dördüncüsü de malumunuz maddi darbesi oldu ki kişinin zaten ruh halinin e, fiilinde gözükmesidir o. Nasıl bir ruha sahip, nasıl bir mahiyete sahip olduğunuzu yaptığınız iş, eser gösterir başkalarına. Allah'a şükür birinci ve e, dördüncü darbeler muvaffak olamadı. İkinci ve üçüncü darbeler şimdi izah edeceğim gibi maalesef devam ediyor. Birinci darbesi e, birazdan izah edeceğim şekilde Risale-i Nur'u sadeleştirerek bu dindar milletin itikadına darbe vurmak oldu. İkincisi kimliksiz, cinsiyetsiz bir Müslüman yetiştirmek oldu. Üçüncü darbesi kadınları evden çıkararak aile hayatına, dolayısıyla toplum hayatına müthiş bir darbe vurup anarşist bir toplum yetiştirmeye sebep oldu. Dördüncüsü de malum maddeten fiili olarak artık bu darbe teşebbüslerine e, girişti. Dediğim gibi maalesef bir, e, ikinci ve üçüncü darbeler hala devam ediyor.
Şimdi birinci darbesi Risale-i Nur'la bu millete manevi olarak itikadına darbe vurmaya çalıştı. Ne demek? Şimdi bunu yine Ekrem Özden'le e, merhum Mehmet Fırıncı abinin e, söyleşisinde e, izah ettiği bir yer var. Oraya bakalım. Ekrem Özden şöyle bir sualde bulunuyor. Mektubatta Üstad Hazretleri Risale-i Nur'un sadece şerh, izah ve tanzim edilmesine, edilebilmesine, düzenlenmesine izin veriyor ama cemaate bağlı, yani FETÖ'ye bağlı bir yayın evi geçtiğimiz yıllarda Risale-i Nur'ları sadeleştirmişti. Buna nasıl bakıyorsunuz? Fırıncı abinin cevabı, sadeleştirme dediler ama o tam anlamıyla bir Risale-i Nur'u sahteleştirmedir. Bir defa bir eseri müellifinin izni ve rızası dışında değiştirmek eser sahibine büyük bir hürmetsizlik ve hakarettir aslında. Üstad Hazretleri eserlerin noktasına bile dokunulmasını istemiyor. Sen kim oluyorsun ki bunu yapıyorsun? Hepsi bir tarafa, yaptığımız çalışmalarda sadeleştirilmiş risalelerde altmış yerde itikadi problem var. Düşün, düşünün, altmış yerde itikadi problem var. Şimdi bu ne demek? Bu şu demek: Risale-i Nur'daki tahrifle adamın maksadı, yani FETÖ'nün, yani arkasındaki dinsizlik komitenin, dinsiz akımının hedefi neydi? Risale-i Nur sadeleştirerek bu zamanda dehşetli dinsizlik cereyanını durduran ve imanı fevkalade kuvvetlendiren Hazreti Üstad'ın tabiriyle hayat-ı ebediyi mahveden ve hayat-ı dünyeviyi dehşetli bir zehire çeviren ve lezzetini imha eden küfrü mutlakı otuz seneden beri köküyle kesen, ki doksan seneyi geçti, hala devam ediyor ve tabiyyunun dehşetli bir fikri küfrilerini öldürmeye muvaffak olan ve bu milletin iki hayatının saadet düsturlarını harika hüccetleriyle parlak bir surette ispat eden Risale-i Nur. Bir tane ifadesini daha e, söylüyorum. Bolşevizmin Müslümanlar içinde anarşilik mahiyetinde küfrü mutlakla ve fikri tabiatla yerleştirilmesine mukabil ancak ve ancak Risale-i Nur'un fevkalade kuvvetli hakikatları çıkabilmesinden milliyetperver ve vatanperver ve siyasetçiler ve dindarlar Risale-i Nur'un arkasına girmeye ve onunla barışmaya ve onunla siper almaya bir yol açılıyor nazarıyla bakıyoruz diyor Bediüzzaman Hazretleri. Yani Bu bin yıldan beri Kur'an Abbasiler zamanından itibaren bin yıldan beri maddesiyle manasıyla Kur'an'a sahip çıkmış, dinsizliğe siper olmuş, kalesi olmuş aziz milletimizin hilafetin yıkılmasıyla, dinsizliğin önü açılmasıyla ne yapıldı? Dinsizlik hücum etti. Gerek eğitimli olsun vesaire her yönüyle hücum etti. Buna karşı bin yıldan beri birikmiş dinsizliğe karşı Risale-i Nur, Bediüzzaman Hazretleri Allah'ın lütfuyla baktı ki milletin itikadına hücum edilecek. Bütün kuvvetiyle, eserlerinde de malumdur, bütün kuvvetiyle imanın ve İslamiyet'in temellerini e, tahkim etmeye, kuvvetlendirmeye delilli bir şekilde başladı ve bunda da muvaffak oldu. Eserlerini okuyanlara malumdur. Eserleri iman hakikatlarını fevkalade mükemmel şekilde ispat etmektedir. Dolayısıyla heriflerin hedefi Risale-i Nur'la Said Nursi Hazretleri'nin şahsıylaymış vesaire değil aslanım. Arkadaşlar, hedefleri Risale-i Nur'u tahrifiyle itikadımıza darbe vurmaktı. Geçtik. Ha, buna kime söylüyorum? İnsan sahiplerine söylüyorum. Said Nursi Hazretleri'nin düşmanlarına, din düşmanlarına, ondan sonra taassup hastalığı olanlara, onların taklitçilerine de demiyorum. Geçtik. İkincisi, ikinci darbesi neydi? He, bu birinci darbe muvaffak olamadılar. Niye? Allah'ın lütfuyla ne yapıldılar? Adeta trafoya elini soktular ve çarpırdılar cereyana. Ondan sonra da elhamdülillah devletimiz ne yaptı? Risale-i Nur'ları bastırmaya başladı. Allah'ımıza şükür. Bakın yine göstereyim daha önceki videolarımızda eserlerimiz devletimizin eliyle basılıyor. Evet. İkinci olarak kimliksiz, cinsiyetsiz Müslüman toplumu oluşturmaya çalıştılar ve bunda kısmen de olsa başardılar ve hala da devam ediyorlar bu darbeye. Şimdi bakınız, bunu nasıl yapıyorlar? Kemalizmi hiç eleştirmemesi, yirmi sekiz Şubat M G K'sına müçtehit payesi vermesi, Milli Güvenlik Konseyi Kurulu. Din derslerini anayasayla zorunlu kıldığı için evreni, Kenan Evren'i cennetlik ilan etmesi, şefaat yetkim olsa evrenin Ecevit için kullanırım demesi, Bediüzzaman'ın dinsizliğe karşı Müslüman Hristiyan ittifakı olarak ifade ettiği yaklaşımı sınırlı, belirsiz ve suiistimale açık dinler arası diyalog arayışına dönüştürmesi. Buna dair bu videolardan sonra özel olarak bunu ifade edeceğiz. Said Nursi Hazretleri ılımlı İslamcı mıydı diye.
Şimdi buradan ne anlıyoruz? Fethullah Gülen İslam düşmanlarını cerbezeyle, yani bir tane iyi yanını gösterip dehşetli cinayetlerini örterek, sevip, hürmet edip sahip çıkarak. Bir, ayeti kerime Mücadele Suresi yirmi ikinci ayet. Ne diyor mealen? Allah'a ve ahiret gününe inanan bir topluluğun babaları, oğulları, kardeşleri yahut akrabaları da olsa Allah'a ve Resulüne düşman olanlarla dostluk ettiğini göremezsiniz. Birçok hadis-i şeriften Hazreti Ebu Zer'den radıyallahu anh rivayet. Amellerin en üstünü Allah için sevmek ve Allah için buğz etmektir. Bunlar nerede? Bakıyorsun herkesi kucaklama. Nereden çıktı bu? Bu şekilde ne oldu? Müslüman milletin toplum hayatını fesada verecek, kime nefret, kime muhabbet edeceğinin hassasiyetinin ayarını bozarak hissiyat, dolayısıyla fikriyatın, çünkü hissiyat güzel olursa fikriyatı da güzel olur kişinin, bakış açısının istikametten çıkarmaya çalışmış ve maalesef bunu da kısmen dahi olsa başarmıştır. Aynı zamanda bu uygulamayla kafaları karıştırıp adeta L G B T'leştirip fikren anarşiye sevk etmiştir. Bu tahribinin temelinde bu dehşetli fikirler vardır. Bakıyorsun adam Müslümana benziyor. Müslüman değil kardeşim. Yaşantısı, giyinişi Müslümana benzemiyor. Bakıyorsun namazda. Aynı şekilde e, namazla alakası yok. Müslümana benziyor fikir olarak. Yani İslamiyetsiz e, iman, imansız İslamiyet'i yerleştirmeye çalıştılar. Bu cemiyette var. Bakıyorsun gayet güzel tesettürlü bir kız kardeşimiz erkeklerle çok rahat oturabiliyor, konuşabiliyor, şarkı söylüyor, türkü söylüyor. Ben bizatihi gördüm. Siz de kesinlikle görmüşsünüzdür. Bu nerede çıktı ya? Böyle bir şey İslamiyet'te böyle bir şey yok. Ondan sonra bakıyorsun başını örtmüş, kıçını açmış. Böyle bir şey İslamiyet'te yok. Dolayısıyla bunlar işte tesettürlerinde böyle cicili bicili tesettürler vesaireler yaparak hep milletin kafasını, itikadını çorba ettiler. Şimdi bakıyorsun dindar gibi görünen kişiler L G B T de bizim kardeşimiz bilmem ne gibi şeyler söylüyor. Abi sen kafanı çorba etmişsin milletin. Bunlar hiçbir yere gidilmez yani, itikat seni mahvetmiş adam. Yani kimliksiz bir Müslüman ortaya koymuşum ve şu anda bu devam ediyor. Üçüncü olarak kadınları okumaya teşvik etmesi. Ya bu adamların, heriflerin hedefi kızların ulema olması, alim olması, ondan sonra Endülüs Emevi'deki gibi ondan sonra ulema yetişmesi değil.
Kadınların dışarı çıkması, kendi kurslarındaki hanımlar diyor, çocuk e, evlat beslemek gibi bir şey olmaz diyor. Fıtrat kanunu bu. Çocuğun, annenin fıtratında çocuk sevmek, e, okşamak var ya. Sen kadınları ne, ne yaptın? Kendi dershanelerin vesaire vesaire vasıtasıyla ondan sonra okutmak vesaire bahanesiyle ne yaptın? Dışarı çıkardın. Maksatları kızları dediğimiz gibi ulema yetiştirmek değil, fatihleri, Yavuzları yetiştirecek muhterem kızlarımızı, hemşirelerimizi dışarı çıkarmak, neslimizin içini boşaltmaktı. Bu iş kadının dışarı çıkmasıyla bitmiyor. Neslin inanç noktasında sıkıntılı olmasına kadar gidiyor. Kadınlık haysiyet ve şerefini, kadın ve erkeğin yerlerini karıştırıp burada da anarşiye sebebiyet vermekti. Aile düzenini bozmaktı ki bozdular. Maalesef hala da buna da devam edilmekte, teşvik edilmekte. Neslimizi kim yetiştirecek ya? Yok devletin buna iki sene müsaadesi varmış vesaire vesaire. Çalışan ve çalışmayandan istisnalar olabilir. Ya ben çalışan bir hanımın çocuğum çok güzel yetişti vesaire olabilir. İstisnadır bu. Bakın ne diyor psikiyatrist Erol Gökabey. Şu sözü ilginç. Hangi psikolojik sorunu, hangi geçimsizlik problemini kaldırsak altından mutsuz çocukluk tablosu çıkıp geliyor. Yaşamının, yaşamın ilk yedi yılı sonraki yetmiş yılı belirliyor. Yine ilahiyatçı Doktor Aziz Çınar'ın inkarla ilgili bir kitabı var. İsmini unuttum. Ailevi sıkıntıların başta geldiğini, yani inkar meselesinde ailevi sıkıntıların başta geldiğini anlatıyor. İstisnası vardır, tekrar söylüyorum. Ama genelinde e, psikiyatri, yani buna dair işte başka psikiyatristlerin vesairelerin de söyle, e, ifadeleri var. Ve adamlar ne yaptılar? E, kızları, haydi kızlar okula perdesi altında alim yetiştirmek hedeflerinde değildi. Tekrar söyleyeyim, buna dikkat edin. Kızların cahil olması, ondan sonra toplum hayatında olmaması meselesi demiyorum. İnşallah buna dair kendim çalışmam var. Bunu ayrıyeten izah edeceğim kendi çapımda inşallah. Delilleriyle ispat edeceğim. Bir kaynaktan değil, muhtelif kaynaklardan. Tekrar söyleyelim. Kızların dışarı çıkma, çıkartma maksatları ailelerinde çıkarmaktı. Bediüzzaman Hazretleri kadınlar yuvalarından çıkmış, beşeri de yoldan çıkarmış diyor. Yuvalarına dönmeli. İlahir. Allah'a emanet olun.